Ediyoruz. Kırıkkale'de daha çocuk yaşta tren kazası sonucu iki bacağını da kaybeden Fazıl Almalı yaşama bağlılığıyla herkese örnek oluyor. Günlük işlerini rahatça halledebilen Almalı traktör bile kullanıyor. Görenleri hayrete düşüren bu görüntü Kırıkkale'den. altmış yaşındaki Fazıl Almalı, azmin elinden hiçbir şey kurtulmaz sözünü doğrulatanlardan. Kırıkkale'nin Irmak kasabasında yaşayan Fazıl Almalı, yedi yaşında bir tren kazasında iki bacağını da kaybetmiş. Fakat bu olay onu hiçbir zaman umutsuzluğa itmemiş. Aksine hayata sıkı sıkıya bağlamış.
Bağından ben geçerken onun trenin önüne düşmüşüm. Tren bizim ayaklarımız kesmiş.
Bir süre çobanlık yapan Almalı, çeşitli işlerde çalıştıktan sonra emekli olmuş. Üstelik altı çocuk büyütmüş.
Davarla falan uğraştım. Davar, çobanlık falan yaptım. Ondan geçimi sağladık. Sonra da bir şirkete, kum ocağına bekçi olarak girdim. Oradan da çalıştık, emekli olduk.
Fazıl Almalı traktör bile kullanabiliyor. Normal şartlarda araç kullanması oldukça zor olan Almalı, kendi geliştirdiği debriyaj, fren ve vites sistemi sayesinde traktörle her işini görebiliyor.
Test değiştiriyoruz, vites takıyoruz. Bunlar iş yapıyoruz. Efendim mesela gidip çiftimizi sürüyoruz.
Fazıl Almalı yine ayakkabı gibi kullandığı şambralle kasabada dolaşıp günlük işlerini yapabiliyor.
Ayakkabı yerine geçiyor bana.
Ayakkabı yerine geçiyor.
Evet.
Bunu da kendin yaptırdın.
Evet.
Fazıl Almalı hayata bağlılığı ve azmiyle yalnız diğer engellilere değil, en küçük zorluk karşısında karamsarlığa sürüklenen herkese örnek oluyor.
Şu anda bir engel teşkil etmiyor bana. Şu anda Allah'a şükürler olsun. Geçimimizi sağlıyoruz.